Bakalım ne diyecek.
Şimdi ablamlar test yapıyorlar bakalım. Biri patlar diyor, biri patlamaz diyor.
He. Biri patlar, kimi bitirsin?
Halim abla sence patlar mı patlamaz?
Ben bilmiyorum. Ben o mısırı ben bilmem.
Erkin misin mi?
Ben bilmem.
Tuz mu?
Tuz atıyorum biraz. At abla mısırı.
At.
At.
Bismillahirrahmanirrahim. Eremedi.
Tuz at.
Azıcık böyle kızması lazım değil mi?
Ah,
Tamam.
At.
gerek yok.
At abla ne kadar atacaksın bakacağız ama bu patlak mısır değil diyorum ben. Ablam patlak mısır.
Dur bakalım ne çıkacak şansımıza.
Hadi göreceğiz şimdi bakalım.
Hadi bakalım.
Dur bismillahirrahmanirrahim. Patlar mısın? Nar gibi çatlar
Ülke.
Şu kesin dur sen.
mısın?
Onlar patlak canım o karalar.
Şu patlak mısır bu kara.
Onlar patlak.
Bakalım.
Ama bunlara da patlak diyorum ben.
Aha bu kara patlak mısır.
Ee,
Onlar aç.
Öyle ablam ona da patlak dedi.
Ben buna da patlak diyorum kardeşim.
abla patlarsa tohumu dağıtın köye.
Öyle de oluyor.
Herkes patlatsın.
Aynen.
Ya
Patlayan kızım çatlayan
Hı.
bunlar patlak bu karalar
kızım desin.
<laughs>
da.
Patlayan kızım, çatlayan kızım.
Salla.
Ben ben ben.
Salla.
Bunu mu abla?
Bakalım.
Salla ne?
E, sallıyorum da hani daha git demedi, ağız mı attık
Salla diyor.
Ha anca atma.
yoksa?
Yeter yeter alıverin.
<laughs>
İyi ki ağzını.
Acık daha atan mı?
Ağzını iyi kapağı alamazsın.
Atma atma.
Ha, mısır denemesi.
Ee,
Mısır patlayacak mı patlamayacak mı denemesi.
Atma bu mısır patlar söyle.
ses denemesi.
Hmm.
Bir de gündeme başlarsa durduramayız yani.
Atma bu yol. Patla patla dokuz katı.
Şu mısır abla patlak dedi.
Ben size söyleyeyim patlayacak mısırları.
Aa onlar değil kardeşim, onlar patlayan değil.
He, şu patlar
Bakalım bu patlak.
Şu patla.
bence abla. Bu?
Bu cindarsı.
Bu?
Ha, iyi abla cin darısı patlamıyor mu?
Bu ondan adı.
Başka darı.
Patla, o da patla.
Bir ayak kulağı.
Baksana bu değişikmiş ülkeye bak.
Hani bir tık yok bunda bu.
Gelen bir şey değil, deniyoruz.
Değil ablacığım döküveririz. Boş ver sen iş etme.
Ee, canımız sağ olsun.
Denemek bedava. Bir şey yok gibi oldu da patlar da değil mi abla?
Ancak kızma olur ha.
Şunlar patlak da.
<laughs> Şu patlak bak. Ha, bu da bu da e, bilmiyorum.
Ha, o.
Şu bak sivri sivri dişleri.
Dur bunlar patlak.
Onu tohum edem o kara patlak. Ha şu da bak patlak.
Bu da patlak bak.
Aha. Görüyor musun?
Patlıyor. Dur bakalım döndü abla nasıl patlayıcı.
Dur bir, dur bir. Ha.
Dur kapağı dursun.
Yüzüne sıçra.
Ana bir.
Ama
Dur,
He?
sıçrayamaz kapa.
sıçramaz.
Ha bu.
Getir bak kamerayı getir.
Abo abla çok güzel patlıyor.
Benim dediğimi, benim dediğim dev, yalan mı çıktı ben çünkü bilirim.
Apı
Aman ya, iyi
Ben
ya.
biz bunu pat kaynattık.
bilirim.
Ülke de bunu şey etseydi ya.
He.
Beş tane sübek veriyor abla.
Aa, patlak mısır dedim ben size ya, ben bilirim.
He. Anam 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 hem nasıl kar parçası gibi oldu.
Abla ama çok güzel. <laughs>
Çok, yemesi çok şen oluyor bundan kardeşim.
<laughs> Apı ya.
Çünkü ben İzmir'den ağırlıklı
Hadi
Aynen.
yerim.
hepiniz ekin bundan.
Ee,
Tamam mı?
Alan
Verdim hanım ablaya sübeğini.
ben birini aldım.
Al.
Tamam. Hadi, dön abla sen de ek.
Döndü abla.
Alacağım kardeşim ben bana.
Apı ya.
Abla.
Heh.
Ha iyi ki. Şu da patlak bak.
Daha sana da şey daha önce sübekten çıktı ya.
Sallayan mı abla?
Heh.
Anıl da bu kadar iyi patlamaz. İyice kurdum bu ta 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 ta.
Apı ya. Ülke ki çok güzel patladı.
E, e. Kardeşim patlama daha yaş çünkü yaş nem.
Yaş
Azıcık
Ha.
yaş bu.
Nemli nemli.
tertemiz zaten.
Ha.
Nemli olduğu için patlamıyor da.
Ee,
Ama patlak mısır.
Ha.
bu da şey bak bunlar da.
Oo, süper ya. Tuz da attın mı ülke?
Süper.
Ee,
Attı attı.
Bir yere mi kaybı yok?
<laughs>
Bu da patlak mısırmış bak.
Aynen.
He?
O da o da patlak.
beyazı o da
O da beyazı.
Ha. He.
sarısı o da.
Hmm.
Şu karalar da.
Ben size patlak mısır dedim.
Vallahi gar gibi patladı ya.
Daha kardeşim yaş o.
Daha patlıyor ülke baksan ya.
Kapat gari.
Evet.
Yaş o daha yaş yaş.
Yaşlar mı patlamaz?
Daha o da kar gibi olacak, patlayacak da.
Serve gari.
Oo. Tabağa koy da yiyemin gari.
He ya onun yağı çok oldu kardeşim.
<laughs> Öyle mi?
Yağı çok oldu gayet.
Aslında çok az yağ katınca ona. Bir çorba katım yağ olmuş onda.
He.
Çok tatlı var. Evet.
Buna koyalım. Hayır biz deneme amaçlı.
Ama ben
Deneme amaçlı yaptı ya onlar.
Yağı biraz çok koyduk.
evet ondan.
Heh.
Eğer ki baksın ya
Bir daha patladım. <laughs>
Karadan patlatacağım bir de.
patlatmayan gayrı.
Bir de.
Şey, patlatsana kuruma ya, kuruyacak daha o.
Bir de karadan den ülkeye bakalım.
Nemli. Kardeşim nemli de ondan nemli.
Tamam, yumuşak.
Bak ne olacak bu biliyor musun?
Heh.
Pamuk gibi olacak, patlayacak
Evet,
Hadi ya.
hepsi de.
koca koca patlayacak.
Ee, çok güzel olacak. Nemli de
Tadı nasıl?
Ama çok güzel.
Bakalım.
Bak, ha, şey nemli.
Kaynak.
Obo.
Kaynak kurursa şey olur.
Bir de siyahtan at ülke.
Kardeşim ısıcaklı bu iyice kurutacak onu.
Kurutacaksın, sereceksin.
Çünkü şeyde çıkmamış ya daha nemli.
Heh. Bir de siyahtan at.
Bunda.
Yağ katma hekimlik'e.
Ya, oo,
Yağ katmayın o zaman.
Katma.
çabuk çıkıyorlar.
Onun yağı yeter ona. Bunun içi dışı kara olacak, içi beyaz olacak.
Yok ya.
Bakalım şimdi.
Gö gölcesi içi.
Ebrulu mu olacak abla?
Ebru olacak.
Etme gay başka yeter.
Tohum bırakalım lan.
Yeter, ülke yeter.
Tohum kalsın ya yeter.
Başka tohum yok. Şunu
Ülke yeter.
Ha o tohum kalsın yeter.
tohum bırakalım.
Ülke.
Başka kara yok. Ha o da var.
Heh.
Dur.
Yeter kar yeter, çok etme yeter. Bak kızım şey orada kurumadı ondan bak.
Halim abla seneye bekleriz bunun adını Ekin gari.
Aynen kardeşim o karadan dikemiyor.
<laughs>
Kara güzel olduğunu biliyorum. Çok çakmak yok. Allah'ım yarabbim bir çakmak kaybediyorum ben. Bir kibrit kaybediyorum.
Ülke çakmak çok değil mi?
Ben de öyle diyorum. Attım attım yeri kalıyor.
Bir bay niye doğmadın oğlum?
Deneme yapıyoruz. Bu kara mısırın patla olduğunu biliyorsun abla da. Bir şey.
Ama bu da patlak dedi. Ben size patlak mısır dedim.
O da dedi.
Görmüşsün değil mi?
Görmedim ya.
Nasıl biliyorsun bu abla sen öyle?
Nasıl kardeşim patlak mısır şey. Bunun sarısı oluyor aynı ya. Sarının bir çeşidi bu da.
Sarısı da oluyor iri doğru. Şimdi bak abla buna yağ katmadım sen katma deyince.
Var bizde sarı. Katma, katma.
Baktım bu.
Katma.
Bir de süpekten yeni çıktı ya, patlamıyor.
Kapa sen ağzını. Angıl angıl. Tübekten yiyince o kuruyacak çıtır çıtır bu. Nemli yerde olursa bak ne olursa evde patlamaz.
Allah Allah.
Nemli olmayacak kardeşim. İyi sıcakta olmayacak.
Keseye koyacaksın zobalı yerde, kaliferli
Sopayı.
He he.
yerde duracak.
Ha.
Rutubetli yerde olmayacak. Sıcak bir yerde duracak.
Patlama.
Kışın da patlamıyor, şey olur, nemli oldu mu?
Aynı nem dışarıda bakan bu
Ana patlıyor.
Patladı bizim mısır patlama abla.
Patla o şey.
Gelirdi, gelirdi deli
Patla.
Patlıyor vallahi.
Bekir'di.
Mısır patlatacağı olacak daha iyi patla hani.
Vardı bizim galiba değil mi?
Yok tenekeden oluyor ya böyle pıtı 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 pıtı
<laughs>
Yok ben hep böyle te teflon tabalarda yapıyorum.
ondan almak ya. Ha öyle mi yapıyorsun abla?
Evet teflon tabayı kapayı
Abo müthiş oldu müthiş.
Hadi patla.
Hem yağı az ama yağı yağı az ya daha iyi patlar.
Adam abla bu daha iyi patlıyor kız.
Yağı az yağı.
Anam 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 anam. Oh oh oh.
Tenekinin yağı çoğudu.
Çoğudu çoğudu.
Yağdan bak hayvanda değil mi?
Yani hep
E patlak mısır hiç kaynatmayan patladan patladan
E
Patladan patladan
yiyen.
boş ver kardeşim.
yiyeyim ya kışın.
kuru.
Kışın cerez gibi ye işte.
Evet Ülker Hanım.
O yağ sopanın kıyına asın kessin.
Aynen.
Evet.
Deneme.
Apo, gar gibi oldu.
Bu
Ben
Bunun sarısı da.
daha tatlı oluyor.
size onu dedim.
İnce kabuklu oluyor, çıtır çıtır.
Tabii tabii.
Ötekilerden kara güzel oluyor.
Hiç patlamayan kalmadı ha.
Ama bu
Bu hakiki anam, ablam biz ziyan ettik olan kara mısırları bulamaymışız ki.
Tüh. Gagaları yedirdi ülke bütün mısırları yani.
Kargalar yedi.
Vay vay
kara mısırlar.
Vallahi.
vay vay.
<laughs>
Bunlar sarısı da oluyor patlak.
Anam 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 hala patlıyor ülke.
Sarısı bizde kiloyla alıyorum ben pazardan.
Geçen ay vardı bizim patlatamadım değil mi?
Daha da şey ambarı babam var.
Dakikası da olsun bunun.
Evet.
Dakikası dakika bir dakikada patlıyor bu, hani belli bir şey süre kızıyor.
Aynen.
Hmm, şimdi bu patladı.
Deminki yağı çok olmasaydı o da patlayacaktı. Bak yağı bürüydü ya üstünü.
Evet.
Yağdan patlayamadı.
O bir de yaşlı.
Yaşlı.
Anam hala patlıyor. Oh oh. Ne güzel oldu.
Bak.
Beşiktaşlı oldu bu.
Aferin.
Ebrul hiçbir tane patlamayanı kalmadı.
Çıtır çıtır.
Gel buraya gel bakın bu buna gelin.
Bu yo getireceksin onların önüne kalkmasın onlar da o.
Kalkmayın bu.
Ben.
Çıkar herkes çek.
Bak bir tane patlamayan kaldı mı?
Güzel süper valla.
Bunun sarısı da oluyor böyle de.
Zevk etmiyorum bak kış çıkınca yeter size.
Bu bak yumuşak.
Abla bak.
Yumuşak.
Ay pamuk gibi olmuş valla.
Bu güzel oluyor.
Hmm, bu ince ince kabuk.
İnce kabuklu oluyor, ufak oluyor, çok lezzetli oluyor abla.
Bu azıcık kalın kabuk.
Zaten eti ne putu ne?
Hı.
Hmm, bu kalın kabuk oluyor.
Hmm.
He, o kalın ama.
Azıcık
O kalın kabuklu oluyor. Bundan üretemin hepimiz.
Oo, bu güzel.
Bu da güzel kardeşim.
Hmm, bu çok bak.
Çok lezzetli.
Çok tatlı.
Bu çok lezzetli olur.
Hmm.
Abla seneye aha küçücük bir tohum kaldı. O bize otuz kırk tane yüksek.
Çıkar çıkar.
Yeter. Hmm, bak bir tane hatır içi kalmadı.
Bu bundan, bu bundan güzel.
Hmm.
Çok lezzetli gerçekten.
Bu da bu ince kabuklu ya bu
Ötekinden güzel.
Ha.
Sevdim ben bunu.
ufak sert hadi.
Ye gel.
Oh.
Bu sert.
Gelin gay.
Ye ablamlara
Gel gayet.
Yiyin gay.
tutun sen. Tut elini.
Kardeşim ben orada bana engeleyim siz yiyin.
Çok sıcak ama elim yandı.
<laughs>
Kurursa daha iyi açılır o.
Ben demesem ülke bunu bulgur gibi kaynatacak, kırdıracak.
Hı.
Bulgur gibi kaynadığın kırdırın yiyem dedim. Bugün de bunu deneyelim.
Patlatmıyor.
Hı.
O da aynı.
O da patlak.
Bunu iyi saklayan gayet.
O da aynı.
Hı.
Onu iyi sakla.
Hı.
Bize bunu Konya şey Sivas'tan Birgül Hanım yollamadı mı?
Ama hmm, böyle bir lezzet olamaz yani.
Birgül Hanım yolladı.
Çok güzel kardeşim bildiğin gibi
Bak bak.
Hmm.
değil.
Şahin.
Bak. Sivri serki de sivrisi bak. Bunlar da aynı sivri de dişlisi bak.
Dişli dişli.
Patlak.
Aynı onlar de.
Hmm.
Hmm.
Bak bu da öyleymiş abla.
Bu da patlak. Hmm. O da da.
Bak.
Ha, bunlar da yoluyor. Bu beyazı daha da yoluyor.
Hmm.
Aynı karanın şeysine.
Hmm, tamam.
Bundan oluyordu benim eskiden.
Aynı tipi aynı.
Tamam. O zaman ayrı ayrı edelim Şahin.
İçinde ayrı ayrı kardeşim ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Karamanları bulardı. Hinci tel var yok ekiyordum ben de.
Ben nereye gideceğim? Domuz daha yem oluyor bizim orada.
Gelin bu yengay bu.
<coughs> Bak.
Pek güzel yeng.
Şahin.
Yiyin kardeşim yiyin.
Hey.
Karası daha lezzetli bu yok.
Hmm.
Daha güzel.
İnce kabuklu.
Bir de onu ben baharatlıyorum abla.
Şu, şu da ince kabuklu oluyor bak.
Çikolata ne katıyorsun?
Ne şu ince oluyor.
Hmm.
Ha, kara burada da.
Hmm. Kara burada da varmış. İyi.
Kara tava altında da.
Ekelim. Var mı kara?
Bak.
Tavanda kara var mı diye bakıyorum.
Yok.
Aha,
Kabağında
Bak.
kara var.
var bir tane.
Ha, ekeriz.
Bu da
Kara alın.
Unca alın onu hemen onu.
Abla al tohum olarak al. Bu da kara.
Koy işte ekin.
Al sen de al anne abla karadan. Alın.
Halim ablanın bak bir daha bulamazsınız.
Bak bir
Bak bunu aldım ben.
Al abla.
daha nerede bulacağız abla? Yolladılar bir daha.
Bak yolladılar vatandaşa bu köye üretsin bu.
Bana da
Üresin herkese.
Hı.
Hı.
eskiden oluyor, domuzu aldırmıyordum, ekiyorduk da. Domuzla aldırmadığından kaldı hepsi.
Bu da mı kara bunlar?
Ama inanılmaz lezzetli.
Aynı aynı kardeşim aynı bak.
Aynı, onlar kalacak.
Ülke aynı bak.
Bu göklü gibi olmuş bunlar ya.
Gök kokmuş onlar bak ergininden alın.
Aynı gök kokmuyor o aynı.
Bunları üleşelim bakalım.
E, işi biter o.
Niye kay bir tane kardeşim onun içi var.
Bitti ne olsa kadar onu da.
Hmm, alın.
Ver bak onu bak.
Bak burada da var biri. Bir tane, ben biri yeter.
Alın alın.
Heh.
Al abla.
Yeter.
Döndü abla al.
Aldım.
Birini ondan al, birini bundan al. Bak o da beş tübek veriyor. Yaşını yeriz.
Aldım tamam.
İyi bostan
Hı.
Dayı kardeşim bizim burada çok yumurlu
döşenip durup.
Bizim bura çok geliyor ya.
domuz.
Niye ki?
Kellerler kovalayıyor yok adam.
Orman yakınından mı?
Orman yak.
Gerçekten döşenip durup balık gibi bostanları.
Gel bir, bizim burada durulacak mı bakalım.
Kendine bir şey edemiyoruz.
Ya hani ne bir domatlar vardı buna yakın ona yakın.
Ben böyle e,
Ya abla
hı.
Sonra
için yana beş kilo var birinde.
kökünden almış almış atmış. Almış almış atmış.
Deviriyor. Ne kara yaşa girdim.
Hah teyzem gelmiş. Teyzem aç mısır ver.
Neyse.
Bir dedim.
Patlattık yaptık diye.
Teyze! Patlak mısır ver sana?
Almış almış atmış.
Deviriyor. Ne kara yaşa girdim.
Hah teyzem gelmiş. Teyzem aç mısır ver.
Neyse.
Bir dedim.
Patlattık yaptık diye.
Teyze! Patlak mısır ver sana?
Karadan diyor. O da biliyor bak.
Hocaya vere. Hoca nerede? Hocam gel.
Niye patlamışlar ne güzel.
Heh, patladılar patladılar.
Bereketli.
Tamam.
Aş teyze.
Koş koş koş. Koş koş koş. <laughs>
<laughs>
Hocam buyur. Deneme yaptık.
Hmm, nasıl ediyorlar valla?
Bu var.
Gönderme abla.
Susamış.
Ziyanlı duruyor.
Ha. İyi değil mi?
Ben boş ver ya benim. Çıngıldak toplayacağım orada.
Allah eylesin.
Niye toplamadın mı?
Zekin o da evin kıyında ablamın yine.
He olsun.
Abla ben geç kaldım gaydi.
Böyle eve gideceğim, belki bir zaman giderim sabah.
Hoca dayı. Hoca Nuş gelmiş mi su koymayacaktı. Su koyuyor mu? İyi.
Dur bakayım.
Biberler bu kadar kurudu, domuz eşti ya, olanını çıkarmış.
Teyzem geçen peşinden gitti. <laughs>
Nasıl kaçıyorlar deli gibi geçiler.
Kapı ya.
Domuzlar ne güzel ya kardeşim ya.
Alır diyorlar, güvecikini böyle ya da güzel
Aynen. Ziyan arasında güdülerin herkesin aynıdır.
Fıstık gibi olması güzel.
Aynen. Ziyan arasında güdülerin herkesin aynıdır.
Bravo.
Yedik kardeşim çıtır çıtır vallahi.
Yedi Allah bereket versin.
Hemen patladın patladın yiyin.
Şu karadan seneye Allah izin verirse karaya
Hı hı.
Çok ekin çok.
zaten biz <coughs> ince kabuklu olur. Olur şuralarda da gaga gaga.
Atın kulağına.
Gagala aldırmıyor ya.
Ne kalsı kaldı. Harm ekliydik bizi anahtarlamla aldığımız yere.
Hı. Hı.
İnanmazsan onun kadar su benim vardı. Bunlardan değil de Diyarbakır misir diyorlar.
Hı.
İnadına tatlı oluyor sütlüsü. Şey, Süt misiri diyorlar. İnadına tatlı olur zelletli.
Görü. Var mı ondan abla bunun tohumu?
Vah. Tohumu var iki su bek. Konuş kalsa isterdi birini verdiydim. Ayıyla karası beş su bek kaldı dedi kardeşim. Sen git iki günde olan atlamışlar.
Abla üç tane kadın çorabı geçireceğimişsin. O zaman yiyemiyorlarmış. Aboneler öyle söyledi yani.
Hadi hele karası bu yıldan sonra yaparım ben size onu.
Hı hı.
Ya bizimle çarşaf dolayım ben onu.
Hı, poşet geçirin üç tane diyorlar.
Bizim de aldırmadı bu ile iyi misinler burada.
E ya nine
İki günde tivtittiler gittiler.
İki günde yiyor yiyor.
Bir,
hinci diktim ya evin arkasına bağda sübeye çıkmadı.
Hemen yiyor.
E ya bir oluyor öylesi bu oluyor. Ama inadına tatlı misiri.
Nereden geldi abla onun tohumu?
Diyarbakır'dan getirttirmiş şeyin Yekeloğlu'na turistin şeysi de patronu.
iki üç, iki üç tane gövellemiş.
Yani su, suladın mı çok güzel oluyor.
Fasulyeler içine sırık yerine ekecek.
Fasillerin içine e,
Aynen.
Hele bu patlak mısır var ya, fasulyeler ekecek. Üç metre boyu oluyor abla.
Alsana.
Hı, evet.
Bet olacak şahin.
Evet.
Ülke, ülke o da öyle. Bu da öyle.
Ha.
Bu tavana değer boyu.
Ülke seneye Allah izin verirse öyle yapalım.
geçen sene
Fasulyelerin içine eken.
Hı.
geçen sene
Dörde üçer sübek çıkarıyor sevdiği yerde.
Evet.
Ha.
bir karı yetiyor ve fasillerin içine sokuvereyim.
O da öyle. Ben orada ablamın yanında da varayım geliyen de o dediğime bir şey değil.
Tamam.
Bu arada unutma.
Çok güzel o.
Dayı dayı.
Yani ne pestane böyle bu?
Hmm.
Fesleğen.
Allah onu kurutacağım da, kurutacağım da ben onu.
Yemeğe. Benim de var bundan öteye kadar.
Biber dolmasına katıyorum abla.
Nasıl güzel kokuyor.
Kokuyor.
Pek dayı.
Ben de balkonda.
Benim kaç balam nasıldı? Ülkeye
Orada
Hmm.
çok güzel. Çek. Gördün mü onları?
Gördüm abla, geldim ya oraya.
He
ben tomalı
Hmm.
sahi.
şey kestiydim ya. Tekir abi filizlenmiş taptaze.
Patlıyor patlıyor kardeşim. Bunlar bir
Kesivereceğim
Hmm.
çiçek patlıyor. Çok güzel oluyor.
Evet.
güzel.
Vallahi.
Hadi Allah'a emanet olun
Hadi
Hadi güle güle abla.
kardeşim. Hadi.
Tamam.
sağlıcakla git abla, ayağına eline sağlık.
Allah'a emanet sağ olun kardeşim.
Allah'a
Hadi sağ olun.
Sağ olun.
emanet olun. Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar şöyle ee, yolumuzun üstünde ağacın üstüne çok güzel bir çardak yapılmış. Ee, yukarıya yerden yukarıya da kurulmuş. Hamak da var böyle. Yağmurdan korunmak için üstünde çakmış naylonla beraber. Burada hamakta dağın başında böyle güzel havadar bir yerde köylümüz kendine yer yapmış. Çok da güzel olmuş. Sakin, kafa dinlenecek bir yer böyle. Ne güzel böyle ağaçların içinde meşe ağacının ortasına böyle hamağını kurmuş. Gayet de güzel olmuş. Tam kafa dinlenecek yer arkadaşlar. Herhangi bir yılan çıyan da olmayacak. Hamak yukarıda askılı. Yatıp orada ya da çocuğunu sallıyor ya da kendini sallıyor. Çok güzel böyle bir şey yapmış arkadaşlar. Rüzgar almaması için de burasını naylonla çakmış. Şöyle güzel olmuş. Beğendim arkadaşlar. Bakın şöyle. Acaba yatsam mı? Bir deneyeyim mi?
Bakalım olacak mı? Bir deneyin bakalım. Oh. Bizi çekmeyecek bu. Çok ince iple yapmışlar arkadaşlar. Bebek için büyük ihtimalle. Çünkü e, kopacak. Sanırım bebek için koymuşlar böyle. Hem ebatı da küçük zaten. E, bir metreden azıcık büyük. E, bir de çok hafif bir iple kopup düşer. O yüzden biz hiç bunu bilmeyelim. Sanırım bebek yatırmışlar buraya. Burada da işte yatak yorgan koymak için bir köpük koymuş. Biz hiç bunu denemeyelim arkadaşlar. Yere düşersek kafamızı vururuz. Bayağı da yerden bir metre yükseklikte bir sakatlık çıkarmayalım yani. Evet, şöyle yerde parkelerle üzerini çakmış. Böyle kendine güzel bir yer etmiş. Huzur içinde uyumak için yani. Çok da güzel düşünmüş. Burada bir masa yapmış. Ağaca da masayı dayamış. Orada çayını mayını koyuyor herhalde. Evet. Ne diyelim? Allah huzur içinde uyumayı nasip etsin diyelim. <laughs> Evet. Adamın bahçesi bura. Vişnelik. Büyük bir bahçesi var. İşte o bahçenin içine de böyle güzel bir çardak yapmış.